Merhaba ve hoş geldiniz. Vücudunuzdaki küçücük bir kan damlasının akıllı telefonunuzdaki bir rakama nasıl dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? İşte bugün biyolojinin o görünmez dilini alıp elektroniğin somut anlaşılır diline çeviren o büyüleyici teknolojiyi, yani biyoelektrokimyayı mercek altına alıyoruz. İşte bütün meselenin özündeki soru bu. Yani biyolojinin o karmaşık ve tabiri caizse ıslak dünyasıyla elektroniğin net ve kuru dünyası arasında nasıl bir köprü kurabiliriz ki? Bu modern teknolojinin tam kalbinde yatan, gerçekten de acayip keyifli bir bulmaca. Bu gördüğünüz rakam, dünya çapında diyabetle yaşayan insan sayısı. 300 milyondan fazla. Bu, konuyu soyut bir bilim olmaktan çıkarıp anında devasa ve çok gerçek bir insanlık meselesine bağlıyor. Yani bu teorik bir problem değil, milyonlarca insan için her gün yaşanan bir gerçek. Peki, o zaman ilk bölümümüze geçelim. Biyoelektrokimyanın işte bu milyonlarca insan için her gün çözdüğü o çok pratik soruna, yani glikoz takibine odaklanacağız. Ve işte bu soruna bulunan o zarif çözüm. Hikayemizin kahramanı bu. Kullanıcı açısından baktığınızda inanılmaz basit duruyor, değil mi? Ama bu küçücük test çubuğu aslında arkasında yatan muazzam bir bilimin ürünü. Özünde bu cihaz bir çevirmen gibi çalışıyor, kanınızdaki kimyasal bir gerçeği, yani glikoz seviyesini alıyor ve üzerine aksiyon alabileceğiniz bir sayıya dönüştürüyor. Yani aslında biyolojinin dilini elektroniğin diline tercüme ediyor. Şimdi gelin biraz daha yakından bakalım. Bu işin sihri sadece elektronikte değil, aynı zamanda çok ama çok özel bir biyolojik parçada gizli. O test çubuğunun ucundaki küçücük noktada neler oluyor bir bakalım. İşte o gizli bileşenimiz. Glikoz oksidaz ya da kısaca GOX. Bu enzimi şöyle düşünün. Mükemmel bir kilit. Vücudumuzdaki binlerce farklı molekül arasından sadece ama sadece tek bir anahtarın, yani glikozun uyduğu bir kilit. Bu, doğanın bizzat kendisinin tasarladığı bir glikoz dedektörü. Peki bu kilit anahtar olayı neden bu kadar kritik? Çünkü sensörün doğruluğunu işte bu sağlıyor. Kanınızdaki diğer şekerler, proteinler veya başka maddeler tarafından kandırılmıyor. Sensörün kafası karışmıyor. Sadece ve sadece glikozu ölçüyor, bu da sonucu inanılmaz güvenilir kılıyor. Evet, şimdi bu anlatımın en can alıcı noktasına geldik. Bu biyolojik kilit anahtar buluşmasını ekranda gördüğümüz o sayıya, yani bir elektrik akımına nasıl çeviriyoruz? İşte bütün sihir burada. Bu süreci bir domino etkisi gibi hayal edebiliriz. Her şey glikozun o özel kilide, yani GOX enzimine takılmasıyla başlıyor. Bu buluşma bir elektronun serbest kalmasını tetikliyor. Tam bu anda sahneye bir kurye molekül çıkıyor.
Bu aracı molekül, serbest kalan elektronu kaptığı gibi test çubuğundaki elektroda teslim ediyor. Elektrodun tek bir görevi var. Bu elektron teslimatını saymak. Ne kadar çok teslimat varsa o kadar güçlü bir elektrik akımı demek. İşte bu kadar. Biyolojik bir olay elektriksel bir mesaja dönüştü bile. Bu ölçüm tekniğinin bilimsel bir adı da var tabii, amperometri. Ama temel prensip aslında çok basit. Biyolojik girdinin miktarıyla elektriksel çıktının gücü arasında doğrudan birebir bir ilişki kurmak. İşte bütün olayın özeti bu basit denklemde saklı. Kanınızda ne kadar çok glikoz varsa o kadar çok kimyasal reaksiyon oluyor. Bu da o kadar çok elektronun taşınması ve daha güçlü bir elektrik akımı anlamına geliyor. Cihazınızın yaptığı tek şey ise bu akımın gücünü ölçüp bunu ekrandaki o sayıya çevirmek. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi tekrar büyük resme dönelim. Bu sensörlerin biz insanlar için bu kadar pratik ve kullanışlı olması için hangi tasarım ve mühendislik zorluklarının üstesinden gelinmiş? Gelin bir de ona bakalım.
Şu zaman çizelgesi, minyatürleşmedeki inanılmaz ilerlemeyi o kadar güzel gösteriyor ki. Düşünün, 80'lerde kocaman bir kan damlası gerekirken, bugün artık neredeyse gözle bile görülmeyecek kadar küçük bir miktar yeterli. Bu da doğrudan kullanıcı deneyimini iyileştiren, hatta acısız ölçüm dediğimiz şeyi mümkün kılan bir gelişme.
Ama işin gerçekten ilginç yanı bir sensör tasarlamanın aslında tam bir dengeleme sanatı olması. Bu tablo bunu çok iyi özetliyor. Mesela daha küçük bir kan örneğiyle çalışmak istiyorsanız sensörünüzün çok daha hassas olması gerekir. Okuma süresini kısaltmak mı istiyorsunuz? O zaman enzim reaksiyonlarını hızlandırmanın bir yolunu bulmalısınız. Bütün bunları yaparken de maliyeti herkesin alabileceği seviyede tutmak zorundasınız. Bir özelliği iyileştirmek genellikle başka bir yerde yeni bir mühendislik problemi yaratır.
Bu temel teknolojinin farklı ihtiyaçlara göre nasıl uyarlandığını da görüyoruz. Çoğumuzun bildiği o tek kullanımlık sensörler anlık ölçümler için harika. Ama son yıllarda popülerleşen sürekli sensörler de var. Bunlar da aynı prensibi kullanarak vücuda takılan bir cihazla kesintisiz veri akışı sağlıyor.
Şimdi bakış açımızı daha da genişletelim. Çünkü az önce öğrendiğimiz bu temel prensip sadece glikoz ölçmekle kalmıyor, bütün bir teknoloji alanı için sağlam bir temel oluşturuyor. Az önce öğrendiğimiz o temel prensip var ya, aslında bir İsviçre çakısı gibi. Bu yaklaşım, biyolojik yakıt hücrelerinden tutun da genetik hastalıkları tespit eden DNA sensörlerine, hatta çevresel kirliliği ölçen cihazlara kadar pek çok farklı alanda heyecan verici kapılar açıyor.
Bu alıntı kilit noktayı çok güzel vurguluyor. Aslında biz geleneksel kimyanın zorlandığı görevleri yerine getirmek için doğanın o inanılmaz hassasiyetinden, yani enzimlerden faydalanıyoruz. Mesela tertemiz ve sadece istediğiniz ürünü üreten kimyasal üretim süreçleri tasarlamak gibi.
Sonuç olarak bu alanın potansiyeli hakkındaki en güçlü özet bu olabilir. Artık biyolojik ve teknolojik dünyalar iç içe geçiyor. Sadece doğaya taklit etmiyoruz. Onu teknolojimizin bir parçası, hatta temel bir bileşeni haline getiriyoruz. Ve bu da bizi kışkırtıcı bir son soruya getiriyor. Biyoelektrokimyanın gelecekteki olasılıklarını düşünürken aklımızda bulunsun. Belki de teknolojinin bir sonraki büyük sıçraması silikonda değil, yaşayan hücrelerin ta kendisinde yatıyordur, kim bilir. İzlediğiniz için çok teşekkürler.